Allah Allah. Baban nerede kaldı Duygu?
Aramadı mı daha?
Hayır. Ben bir arayayım.
Feyza arıyor.
Burada olmasın?
Yok canım. Efendim Feyza'cığım.
Neredesin Selim?
Bir toplantım vardı. Biraz geç kalacağım.
Sen haber vermeyince ben biraz merak ettim tabii.
Fırsat olmadı. Ben geç gelirim, merak etmeyin.
Tamam canım. Toplantısı varmış, gecikecekmiş. Pelin.
Efendim anne?
Bugün şirketin bir toplantısı mı var canım?
Bildiğim kadarıyla yok.
Ya. Demek öyle.
Şüphelendi mi acaba?
Sanmam.
Vallahi bir kere daha şüphelenirse kesin boşar sizi.
Öyle bir şey olmayacak. Merak etme. Hem sen bırak şimdi onu düşünmeyi. Biz bu anın tadını çıkaralım.
Çok geç olmuş. Benim artık kalkmam lazım.
Biraz daha kalamaz mısın şayet?
Selim Bey, inanın ben de sizden hiç ayrılmak istemiyorum. Ama malum düğün var. Şimdiden çok geç kaldım zaten. Hoşçakalın.